Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, ilmihal bilgilerine devam ediyoruz arkadaşlar. Zekatla alakalı meseleler. Babu men yecuzu def'u zekati ileyhi ve men la yecuzu. Peki zekattan bahsettik arkadaşlar geride. Peki biz zekatı kime vereceğiz? Kimlere zekat verilir ve kimlere zekat verilemez? Ondan bahsedecek. Allahu Teala, Allahu Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurdu. Estağfirullah. İnnemez sadakatu, yani innemez zekatu, sadakat burada zekat manasında. Ancak zekatlar innemayla hasrı ifade ediyor. Ancak zekat şurada zikredilecek olan kişiler içindir. Lil fukarai, fakirler içindir. Vel mesakini, miskinler içindir. Vel amiline aleyha, zekat toplayan memurlar içindir. Tabii memurun kendisi alamaz. Devlet kim Ahmet?
Şeriat İslam devleti.
İdarecisi, devletin idarecisi veyahut da o bölgedeki valinin tamamını tayin edeceği ne kadar zekat toplarsa ona göre verebilir. Vel müellefeti kulubuhum, kalpleri böyle İslam'a ısınsın diye, İslam yani İslam'a zarar vermesin, Müslümanlara vermesin, biraz daha bu tarafı çekelim diye onlara zekat verilir. Ve firrikabi, köleler azat edilsin, insanlar özgürlüğüne kavuşsun diye zekat harcanır. Vel garimine, borçlu olan Müslümanların borçları, insanlar borç yükünden kurtulsun diye zekat verilir. Ve fi sebilillahi, bir de Allah yolunda, Allah yolunda olan, günümüzde bu tabir birazcık daha geniş tutuluyor. Şerhte sadece savaşan mücahitler, yani eğer savaştan kesilirlerse onlara verilir diyor ama yani fi sebilillah derken birazcık daha çerçeveyi genişletebiliriz. Vebnis sebili, bir de yolculara, yolculuk esnası adam yola çıkmış, parası bitmiş, parası yok, muhtaçtır. Onlar da müracaat ederler ve Beytülmal'dan ne yaparlar Ahmet?
Alın.
Zekat Alırlar. Farideten minallahi, bu Allah'tan, bu farziyet kimdendir? Allah'tandır. Vallahu alimun hakimun. Şüphesiz ki Allah-u Teala Hazretleri her şeyi bilendir ve yerli yerine, her şeyi yerli yerine koyandır. Fehâzî semâniyetu esnafin, bu yukarıda zikredilen 8 sınıftır. Bu 8 sınıftan hepsine de zekatlarımızı, yani zekatı ayırabilirsin. Bir sınıfa da verebilirsin. Vakat sakata minha el müellefetu kulubuhum. Tabi Hazreti Ömer döneminde müellefe-i kulubu devre dışı bırakmıştır. Çünkü İslam ta Azerbaycan'a kadar yayılmış. Artık Müslümanların bileği bükülmüyor. Güç, kuvvet Müslümanların elinde olduğu için Hazreti Ömer yani bunların artık kalplerinin ısındırılması diye bir şey söz konusu değil. İsteyen Müslüman olur, isteyen karşımıza çıkar, adam gibi savaşırız diyerekten bu kısmı tabi Hazreti Ömer bunu askıya almışsa bugünkü bir devlet başkanı tekrar bu ayetin bu bölümünü ne yapabilir Ahmet?
Devlet yapabilir.
Devreye koyabilir. لِأَنَّ اللّٰهَ Teala, çünkü Allah-u Teala Hazretleri e'azzel İslam'e ve agnanhum. Allah-u Teala Hazretleri o dönemde İslam'ı aziz ve onlardan da ihtiyaçsız bırakmıştır.
Seydam, özür dilerim Seydam.
Vel fakiru, evet.
Şey nasıl olur? Yani bunun tam uygulanması nasıl olur? Müellefe kulübün yani kalplerini ısındırmak için zekat vermek tam uygulaması nasıl olacak?
Diyelim ki devlet başkanı, tamam mı, şeydedir şu anda diyelim, görevdedir. Zekat paraları toplanmıştır. Bir takım insanların şerrinden, yani Müslümanların aleyhine propaganda yapmasınlar diye biraz ne yapabilir? Etkili olan gazeteleri olsun, televizyonları biraz susturmak için oradan ne yapabilir? Verebilir. Zaten onlara da biraz kemik attın mı zaten ne yapmazlar? Sana saldırmazlar Ahmet. O kemikle uğraşırlar.
Yani o zaman bu şahıslar tarafından değil, İslam devletinin kendi
Tabii tabii o. Tabii zaten bak şimdi İslam, Kur'an-ı Kerim devletin anayasasıdır. Ferdin değil. Yani bir kişi kalkıp da ayetlere bakaraktan böyle toplumu ilgilendirecek bir takım şeylere girmez. Sadece ferdi, kendi şahsi ve ailevi, yani o da ceza hukukunu uygulayamaz. İbadetler hususunda işte haramlardan mümkün mertebe sakınır, iyilikler yapar. Ama İslam, yani Kur'an-ı Kerim bir devletin anayasasıdır. Ferdin değil.
değil Seydam.
وَقَدْ سَقَطَ مِنْهَا El müellefetu kulubuhum, evet. Vel fakiru, fakir kimdir? Men lehu edne şeyin. Yani böyle fakir, böyle birazcık malı var ama yetersiz yani. Çok az bir malı olan kişidir. Vel miskinu, miskin kimdir? Men la şey'e lehu. Miskinin de hiçbir şeysi yok. Vel amilu yedfa'u ileyhi el imamu bi kadri amelihi in amile tabi. Zekat toplayan memurlara eğer görevlerini yaparlarsa veya görevleri doğrultusunda imam onlara ne yapar? Zekattan bir hisse verir. Ve fir rikabi yu'anu el mükatebune, mükatep köleler var. Mükatep köleler nedir? Efendisiyle bir sözleşme yapmış. Efendisi ona işte şu kadar para ödersen, taksit de olabilir, peşin de olabilir. Bu kadar bana para ödersen sen hürsün, özgürsün, özgürlüğünü kazanabilirsin diye anlaşma yaptığı kölelerdir. Fi fekki rikabihim, onların boyunlarını o kölelikten kurtarmak için bunlara yardım edilir. Vel garimu men lezmehu deynun, yani borcu olan kişi garim. Adamın borcu var. Buradan ne yaparsın Ahmet? Devlet başkanı ve vali olaraktan bu zekattan bu adama verirsin ki adam borçtan kurtulsun. Ve fi sebilillahi, peki munkata'ul guzat, yani artık savaşa katılamayan, yaralanmış veya da bir şeyden dolayı Allah yolunda cihat edemeyen kişilere ne yapılır?
Evet.
Verilir.
Evet.
Ve İbn-i Sebil, İbn-i Sebil kimdir? Men kâne lehu malun fi vatanihi. Tabi burası da bugün değerlendirilebilir. Yani normalde diyor vatanında kendi malı vardır ama ve huve fi mekanin ahara, başka bir yerdedir. La şey'e lehu fihi. Orada da onun hiçbir şeysi yoktur. Ama günümüzde insanların işte bankalarda ne oluyor? Paraları vardır. Kredi kartı kullanıyorlar. Bu adam gittiği yerde kendi malını ne yapabilir? Kullanabilir.
Bir.
Yani öyle bir imkan yoksa, adam kendi malına ulaşamıyorsa veya orada bir borç bulamıyorsa, çünkü bu adam zengin ama o anda orada fakir kaldı, ona orada verilir. Fehâzihi cihatu zekati, işte zekatın verildiği kişiler bunlardır. Velil maliki, tamam mı?
Evet Ahmet. Evet. <clears throat> Velil maliki, yani bu zekatın sahibi en yedfa'a ile kulli vahidin minhum, bunların yani bu sınıf yukarıda zikretmiş olduğumuz 8 sınıftan her bir sınıfa ne yapabilir? Adamın diyelim ki 8.000 lira zekatı var. Her sınıfa 1000 lira vermek üzere ne yapabilir? Taksim edebilir.
Hayır.
Ve lehu en yaktasire ala sınfin vahidin veya sadece bir sınıfa da verilebilir. Tabi onu iyi tespit etmek lazım. Diyelim ki şu anki günümüzde en çok neye ihtiyaç varsa, Müslümanların neye en çok ihtiyacı varsa daha çok zekat orada kullanılırsa daha isabetli olmuş olur. وَلَا يَجُوزُ اَنْ يُدْفَعَ الزَّكَاتُ اِلَى zimmiyin. Zimmiye zekat verilmez. وَلَا يُبْنَ بِهَا mescidun. Zekat parasıyla cami yapılmaz. وَلَا يُكَفَّنُ بِهَا meyyitun. Yani cenaze diyelim ki varsa zekat parasıyla ne yapılmaz? Kefenlenmez. وَلَا يُشْتَرَ بِهَا رَقَبَةٌ تُعْتَقُ. Burada <clears throat> yani köle satın alınıp da azat edilmez diyor. وَلَا تُدْفَعُ اِلَى غَنِيٍّ. Zengine zekat verilmez. وَلَا يَدْفَعُ الْمُزَكِّي زَكَاتَهُ اِلَى اَب۪يهِ. Zekat veren kişi babasına zekat veremez. Ve ceddihi, dedesine veremez. Ve in ala, daha yukarıya çıksa da bakmakla yükümlü olduğu kişilere zekat veremez. Ve la ila veledihi, çocuğuna zekat veremez. Ve veledi veledihi, torununa zekat veremez. Ve in sefele, aşağı inse de tabi eğer burada Ahmet beraber yaşıyorlarsa yani değil mi bunlar, ama diyelim ki çocuklar birbirinden ayrılmış, hesap kitap günümüzde olduğu gibi ayrılmış. Ne yapalım Ahmet?
Olur mu ki Seydan öyle?
Herkes diyelim ki yani bak şey yapmak lazım diyorum diye biraz meseleyi irdelemek lazım. Yani eğer dede bakmakla yükümlü müdür yani acaba? Diyelim ki Veyahut da baba.
Yani Selam hani yakın, yani bir zor durumda yine müdahale olan yine anne baba, dede, nine bunlar oluyor.
Evet.
Veya çocuklar, torunlar vesaire.
İşte veya şey mi diyelim acaba? Yani bunlar zaten eğer o kişi ölürse veraset yoluyla o mala zaten ne olacaklar? Sahip çıkacaklar.
Veli Selam.
Yakın derecedeki kişilere tabii olmaz yani. Öyle de yorumlayabiliriz.
Bir de yani şeyden de çıkmaz yani bu sefer sadece insanlar kendi işlerinde zekat verir.
Öyle.
Herkes kendi oğluna, babasına, dedesine, torununa vesaire verir. Yani aileden çıkmaz o para yani Selam.
Eyvallah. Evet, eyvallah. Ve la ile ummihi, annesine de kişi değil mi? Ve la ile ummihi, annesine de zekat veremez. Ve ceddatihi, ninelerine de zekat veremez. Ve in alat, yukarıya kadar bu böyledir. Ve la ile imraetihi, koca karısına ne yapamaz? Zekat
Veremez.
veremez. Çünkü kadına bakmakla yükümlüdür. Ve la tedfa'u el mer'etu ila zevciha inde Ebi Hanifete. İmam-ı Azam'a göre kadın zengin olsa kocasına ne yapamaz? Zekat veremez. Çünkü evin içinde yine o mal kalacak. O kadın da ondan istifade edecek.
Evet Selam.
Ala tedfa'u ileyhi, ama İmameyn demiş ki kadın ne yapabilir? Kocasına zekat verebilir. Çünkü kadının kocaya bakma yükümlülüğü yoktur. Koca alır o parayla bir sermaye oluşturur. Olabilir yani demişler. Ve la yedfa'u ile mükatebihi, zekatı mükatebine ne yapamaz? Veremez dedi. Halbuki yukarıda ne dedik? Mükatebe zekat verilir.
Evet Selam, ben de onu anlamadım.
Yani şimdi o şunu demek istiyor burada. Mükatebe verecek, mükatep tekrar ona verecek ya.
Evet Selam.
Yani mükatep çünkü daha ne değildir? Tam özgür bir insan değil.
Değildir.
Bir cihetiyle köle, bir cihetiyle nedir? Özgürlüğe adım atıyor. Burada aslında şöyle düşünebiliriz yani. Diyelim ki efendisi kölesine zekatı veriyor. Tamam mı? O kabz ettikten sonra da o da borcunu ona ödüyor yani. Normalde aslında cihetler biraz farklı olması lazım. Vele memluki, tamam memlukuna veremez. Çünkü kendi kölesi olduğu için kölenin malı kendisinindir ama mükatep de öyle değil ki. Mükatebe tamam zekatı verdi ama mükatep ona borcunu ödüyor. Yani o efendisi o mükatebin elindeki parayı tamam alıyor eyvallah ama Kendi parası olarak almıyor. Karşı tarafın ona neyi vardır? Borcu vardır. O borç karşılığı onu ne yapıyor?
Evet yani. Yani o zaman
Oldu mu?
katip köleye sadece efendisi mi veremez yani öyle mi diyeceğiz? Selam.
Yani burada öyle diyor ama yine biz şu anda tabii metin okuyoruz Ahmet. Şerhlere bakmak lazım.
Bir bakalım inşallah.
Haşiyelere bakmak lazım. Ve la memlukin ganiyyin. Ve la memlukin ganiyyin tamam zaten köleye verilmediği gibi zengin köleye zaten hiç verilmez. Ve la ila veledin ganiyyin izâ kâne sagîren. Eğer <clears throat> bir zengin çocuk varsa ne yapılamaz? Ona zekat verilemez. Ve la tudfa'u ila Beni Haşim'in. Beni Haşim'e zekat verilemez. Ve hum alu Aliyin. Peki Beni Haşim kimdir? Hazreti Ali'nin ehli beyti. Ve alu Abbas'ın, Hazreti Abbas'ın ehli beyti. Ve alu Cafer, Hazreti Cafer'in ehli beyti. Ve alu Akil, Hazreti Akil'in ehli beyti. Ve alu el-Haris İbni Abdülmuttalib. Bir de Haris bin Abdülmuttalib'in ehli beytine bu beş sınıfa ne yapılmaz? Zekat verilmez. Niye verilmez? Bazıları derler ki zekat malın kiridir. Ondan verilmez. Değil mi? Çünkü Hazreti Hasan mı Hazreti Hüseyin bir ara zekat malından ağzına bir şey atıyor. Hazreti Peygamber de onu ağzından çıkartması için müdahale ediyor yani çıkar diyor.
Evet.
Tabii böyle de dersek biraz şey olur. Malın kiridir dersek zekat malın aslında kirinden daha çok müzekkisidir, temizleyicisidir yani Ahmet.
Belli şeyler.
Kiri dersek pek uygun olmaz. Zekat malı temizleyendir. Peki Beni Haşim'e niye verilmedi? Çünkü Beni Haşim'in humustan neyi vardı? Hakkı vardı zaten. Onlar oradan ne yapıyorlardı? Paylarını alıyorlardı.
Alıyorlar.
Ve mevalihim, bir de bunların kölelerine de ne yapılmaz? Zekat verilmez.
Hı. Yani kölelerine verilmesi biraz ilginç Seydam. Kölelerine verilmemesi.
Nasıl?
Yani kölelerine de verilememesi biraz ilginç.
Köleleri zaten verilemez. Niye? Çünkü kölelere verdiğin zaman direktmen efendilere geçmiş olur.
Kölenin kendisi o parayı kabzetme, saklama hakkı olmaz mı Seydam?
Yok, kölenin mal şey yoktur Ahmet. Kölenin köle olduğu sürece onun hiçbir malı yoktur. Tamam mı?
Az önce zengin köle dedi ama Seydam.
O zengin köle nasıl? Yani adam
Yani zengin mi verdi ona yani Seydam?
yok. Yani diyelim ki adam
Seydam, Seydam orada galiba zenginin kölesi diyordu da herhalde bir yanlışlık oldu.
zenginin kölesi olabilir. O veyahut da adam
Seydam ibareye bir daha bakalım isterseniz de.
yok. Yani şöyle, adam çok zengindi. Daha sonra ne oldu?
Fakirleşti.
He, tamam, o zaman vele memluki ganiyyin. Tamam, oldu bak.
Tamam.
Sahibi zengin yani.
Orada demin yani demin orada şey yaptık galiba. Memlukin ganiyyin sıfat yaptık.
Öyle Seydam.
Yani zenginin kölesine de ne yapılmaz? Zekat verilmez. Normal köleye de verilmez. Başka kim vardı Ahmet?
Şimdi mükatebe dedik Seydam. Efendinin mükatebe dedik.
Eyvallah. Tamam bu. Ve kâle Ebu Hanifete ve Muhammedun, İmam Tarafeyn ne demiş? İzâ defa'a zekate ila raculin yezunnuhu fakiren. Yani diyelim ki biz zekatımızı bir kişiye verdik, fakir zannediyorduk. Sümme bâne ennehu ganiyyun. Daha sonra anlaşıldı ki adam zenginmiş. Ev haşimiyyun, biz bir adama zekat verdik. Sonradan öğrendik ki haşimiymiş. Ev kafirun, ya da zekatı verdik. Adam baktı ki sonradan Mustafa Öztürk gibi adam kafirmiş. <laughs> Tamam mı? Ev defa'a fi zulmetin. O adam tövbe etmediği müddetçe biz söyleriz ona, tamam mı? Ahmet, kızma bana.
Yok Seydam, estağfurullah.
Ne zaman ki adam tövbe ederse ben ondan sonra biz de sözümüzü geri alırız.
Estağfurullah tabii ki Seydam.
Ev defa'a fi zulmetin ile fakirin, ya da karanlıkta fakir birisine ne yaptı? Şey verdi. Zekatını karanlıkta riya gösteriş olmasın diye. Thumma bâne ennehu ebuhu. Daha sonra eve geldi ki babası dedi ya birisi yolda bana zekat para verdi. Orada adam anladı ki babasına vermiş. Ev ibnuhu, veya birisine yolda karanlıkta cebine zekat parasından bir şeyler sıkıştırdı ama eve geldikten sonra baktı ki oğluymuş. Fele iadete aleyhi. Hanefi mezhebine göre burada artık veren Allah için verdi. Öbürü de nasip yani, tamam mı Ahmet?
Seydam peki araştırması da mı gerekmez yani?
Bazen elektrikler kesilince karanlıkta sokağa çıkıp yürümek lazım abi. Tamam mı? Belli olmaz. Belki yanlışlıkla.
Peki araştırması gerekmez mi Seydam? Zekat verenin yani bu adam zengin mi değil mi, Müslüman mı değil mi?
Normal şartlar zaten bu normal şartları söylemiyor. Yani öyle denk geldi, tamam mı? Yani gece karanlıkta yürüyordun. Baktın miskin miskin birisi gidiyor. Onun cebine bir şeyler sıkıştırdın. Sonra baktın ki babammış.
Seydam onlar tamam ama yani mesela dedi ya zengin zannediyor, fakir zannediyordu, zengin çıktı.
Tabii. Çünkü nedir? O fakirin hakkıdır. Yani yukarıdaki az önce zikretmiş olduğumuz sınıfın hakkıdır. Zekatı verecek olan adam o mesuliyeti yani ifa etmesi lazım. Mesuliyetine göre davranması lazım. Çünkü benim hakkımsa sen kardeşim bana vereceksin. Sen yani kimin hakkıysa ona vereceksin. Sen şimdi birisinin hakkını götürüp başkasına versen olur mu Ahmet? Olmaz.
Olmaz.
Bu konuda da bazı duyuyor. Yani bazı kurslar falan topluyor. İhtiyacından fazla topluyor. Öbürü bu sefer ne yapıyor? Mahrum kalıyor. Çok şey yapmak, çok hassas davranmak lazım. Allah yardım etsin.
Olmaz.
Ve kâle Ebu Yusuf'a aleyhi el iadetu. İmam Ebu Yusuf burada daha ihtiyatlı davranmış. Babasına ve oğluna zekatı veren adam tekrar iade etmesi lazım. وَلَوْ دَفَعَ اِلَى şahsin, zekatı bir şahsa verirse, ثُمَّ عَلِمَ اَنَّهُ عَبْدُهُ, daha sonra öğrendi ki kölesine zekatı vermiş. Ev mükatebuhu, veya mükatep kölesi olduğu anlaşıldı. Lem yecuz fi kavlihim cemi'an. Hepsinin görüşüne göre ne değildir?
Caiz değildir.
Ama burada mükatebi niye ayırmıyorlar? Ben onu anlayamadım. وَلَا يَجُوزُ دَفْعُ zekati ila men yemliku nisaben min eyyi malin kâne. Burada nisap miktarı malı olan adama ne yapılmaz diyor Ahmet?
Zekat verilmez.
Zekat verilmez.
Ya mükatebi niye ayırmıyorlar diye niye ayırmıyorlar dediniz?
Yani onu da köle gibi değerlendiriyorlar yani. Yukarıda yani devlet Beytülmal'dan veriyor. Kardeşim zekat zekattır yani. Beytülmal'dan veriyorsun da şahıs olarak niye veremiyor yani? Tekrar para kendisine dönüyor. Tamam ama para kendisine dönüyor ama o adama zekat olarak verdin sen. O adam da sana borcunu ödedi.
Böyle bir şey yok mudur? Vardır. Diyelim ki
Selam biraz suistimale açık bir mesele ya. Hani adam mesela zekatını çıkartmak istemiyordur.
hayır.
Adamla anlaşma yapar kölesiyle.
Hayır, zaten o mükatep bak, o mükatep köle o parayı o adama ödeyecek ki yani özgürlüğünü kazansın adam.
Beli Seydam ama mesela biraz suistimale açıklık var. Yani bir mesela adamın kölesi vardır, memnun değildir.
Yani şöyle düşün. Şöyle düşün Ahmet. Yani o mükatep köle 5.000 lira getirecek ki özgürlüğünü ne yapsın?
Kazansın.
Kazansın. Yani o efendisine ne yapacak? 5.000 lira ödeyecek mi?
Ödeyecek.
Tamam. Yani bu adam da zekatını verecek, 5.000 lirası çıkacak değil mi?
Evet Seydam.
Şimdi bu adam 5.000 lirasını verdi. Zekatını verdi. Zaten öbür taraftan da 5.000 lira gelmeyecek mi?
Veli Seydam ama o adam, o köle mesela o parayı bulamayacaktı. Yani 5.000 lira tabii cüzi bir miktar bugün ama mesela 100 bin lira istedi adam.
Hayır. Bulamayacaktı. Onun da bu sefer ne yapılacaktı? Köleliği devam edecekti. Halbuki İslam onun
Ama adamın paraya ihtiyacı var Seydam.
şöyle ama adamın İslam o kölenin bir an önce özgürlüğüne kavuşmasını, özgürlüğünü elde etmesi için teşvik eder.
Veli Seydam.
Evet. Ve yecuzu def'uha ila men yemliku aqalle min zalike ve in kâne sahihan, evet, muktesiben, yani eğer nisap miktarından daha az bir malı varsa, adam sağlam da olsa, para kazanan biri de olsa ona ne yapılır? Zekat verilir. Ve yukrahu naklu zekati min beledin ile beledin ahara. Zekatın bir beldeden başka bir beldeye veyahut da işte farklı yerlerden İstanbul'a, İstanbul'dan Ankara'ya gidiyorsun, zekat topluyorsun. Bu mekruhtur. Ve innema evet tufarraku sadakatu kulli kavmin fihim. Ancak her bölgenin zenginleri o bölgedeki fakirlere sadakalarını verirler. İlla en yenkaleha el insanu ila karabetihi. Ancak diyelim ki sen İstanbul'dasın ama memleketinde fakirlerin şey var, akrabaların var ve onlar da muhtaçtır. Onlara nakledebilirsin. Ev ila kavmin hum ehvecu ileyha min ehli beledihi. Veya diyelim ki işte
Afrika gibi Seydam.
Afrika'da olabilir, Türkiye'nin farklı bölgelerinde de olabilir. Diyelim ki işte bir bölgede işte ne oldu? Bir afet oldu. İnsanlar mağdur oldu. Buradaki diğer beldelerdeki Müslümanlar oraya zekatlarını ne yapabilirler? Gönderebilirler.
Veli Seydam.
Peki. İyi, burada duralım abi.